Neriman'ım. Gül yüzlüm. Aşkım.
Vallahi senden korkulur Memo. Bak bak, şunu da yaz. Kadının hoşuna gider. Seni ilk gördüğüm andan beri yıldırım aşkına tutuldum.
Oh, Mahmut'un başını öyle püsküllü bela sarıyorum ki artık dayımla uğraşacak hali kalmaz.
Bu kadını pek kimse sevmiyor galiba.
Yok ya, kim sevecek onu? Allah Allah. Ona mahallede Karadul diyorlar. Üç kere evlenmiş, üç kocası da vefat etmiş. İnşallah Mahmut'u da gömer. Nursuz kadın. Eğer sen de beni seviyorsan Neriman'ım, kahveye minnoş ellerinde yaptığın kol böreğiyle gel. <laughs> Ben anlarım o zaman cevabını. Biliyorsun bizim mahalle dedikoduya bayılır. Sakız etmeyelim aşkımızı ağızlarına, değil mi? <laughs>
Bugün çok eğleneceğiz valla.
Vallahi işi bitti o Mahmut'un. Çak. Hadi hadi. Alo, Serkan. Okuldan arkadaşım.
Hadi oğlum telefon et dedin ettim işte. Ne diyeceksen de.
Aa yapma ya. Cidden o kadar kötü mü senin fiziğin?
Fizik mi? Oğlum fizik benim en iyi dersim. Sen de biliyorsun.
Ya ne yapacaksın yarın sınavda ama?
Oğlum iyice gel git kafalı oldun sen he. Anlat anlat, heyecanlı oluyor.
Tabii tabii çalışırız, ben gelirim sana.
Ne karıştırıyorsun yine sen?
Tamam tamam sen hiç telaş yapma. Göstereceğim ben sana o bölümü. Hadi görüşürüz.
Hayrola Can?
Şey okuldan arkadaşım. Çok zor durumda. Yarın sınav var. Fiziği çok kötüymüş. Ben de ona yardım edeceğim.
Ama akşama misafirlerimiz var Can. Ayıp olur.
O, olmaz olmaz.
Deden haklı Can.
Ama, ama baba sen hep derdin dersler daha önemli. Şimdi ben ona gideyim, ona yardım edince ben de bir tekrar yapmış olurum. Lütfen baba, ben sonra kendimi telafi ettiririm. Lütfen dede ne olur.
Peki tamam. Asım bıraksın seni o zaman arkadaşın.
Teşekkür ederim baba, çok sağ ol.
Yalnız oğlum, lütfen bana sormadan bir daha program yapma, olur mu?
Tamam baba. Evde de fotoğraftan geçilmiyor. Ah.
Hadi kimse görmeden.
Tamam koydum. Allah sen şimdi olaylara gel. Hadi fiyelim buradan.
Bu ne be? Aa. Neriman'ım, gül yüzlüm, aşkım. Aa, kim bu be? Aa.
Ha? Şun mu? Hani üstüne bir şey ayarlasam belki ama. Ama yok anne ya. Ben sana diyeyim, ben gene bunu giyeceğim yani. Onun aldığı ama ne yapayım, yok işte doğru dürüst başka bir şey.
Aman da ne özen gösterirmiş.
Ya ayıp olmasın şimdi, gittiğimiz yer ağır yani. Bizim de halimiz malum. Ay.
Aman be kızım, sen çuval giysen yakışır.
Ya aman anne ya.
Ya. Bak, ben de şu bayramlıklarımı çıkardım ama
Ha iyi olur, ona ben bir ütü basayım mı anne?
iyi olur kızım.
Ne oluyor kızlar? Bu ne hazırlık, düğün mü var?
Hoş geldin benim güzel oğlum, gel bakalım. Oy. Oh. Akşam Onur Beylere yemeğe gidiyoruz. Hazırlan sen de, hadi bakalım.
Onur Bey kim?
Memo geldi ya geçen, hani hediyeler getirdi bir sürü.
Şu zengin olan.
Bak şimdi. Ayırma annem insanları öyle. Bak yemeğe çağırdılar bizi, gideceğiz akşam. Hadi geç hazırlan.
Yok ha- hayatta olmaz. Kesinlikle olmaz ya.
Aa, buna ne oluyor lan? Aa, sanki düşman adam.
Ya, ay bana bir şeyler oluyor ya. Karnım ağrıdı benim. Anam anne.
Ne oldu?
Bak çarpıntı var sanki.
Çarpıntı ne Memo? Aa.
Allah Allah.
Annem ne oluyor?
Öksürmeye de başladım. Ben kesin üşüttüm ya öyle. Top vur vur. Terledik.
Ateşi de yok ama.
Yok yok, ben ona şimdi bir çorba yaparım. Karabiberi de boca ettim mi içine hiçbir şey kalmaz.
Yok, yok ya. Öyle çok boca etmeye gerek yok. Azıcık koysak yeter zaten. Ee, o kadar şey yok yani. Anne ben üşüttüm, beni örtsene.
Hii, kurban oldum, üşümüş. Ay bir doktora mı gitsek acaba?
Yok, doktora hiç gerek yok. Sakın. Ee, Ninem bana bakar zaten. Ben yarın iyileşirim. Şimdi kötüyüm.
Bak şimdi ya, ne yapsak ki? Erteleyelim anne başka zamana.
Yok yok yok, ben kalırım torunumla, bakarım.
Aman canım kaçmıyor ya, ne olacak yani, arar söylerim, hastalık bu sonuçta.
Yok yok, sen arama kimseyi. Siz gidin Osman'la, ayıp olur. Ben e, Memo'yla kalırım evde. Aman zaten bu sabah böyle birden başıma böyle bir ağrı girdi. Hem daha iyi, ben evde kalırım onunla.
Allah Allah, öyle mi diyorsun? Sen tansiyon hapını içtin değil mi? Senin başın niye ağrıyor? Dur ben senin üstünü başını bir değiştireyim de Memo. Bir için senin terlidir, atletini ne?
Ah vah vah, vah yavrum.
Geç geç geç.
Seni ilk gördüğüm andan beri yıldırım aşkına tutuldum. Çok uğraştım ama gönlümden silmeyi beceremedim. Çareyi aşkımı bu satırlara yazmakta buldum. Sana yıllardır yanık bu Mahmut. Eğer sen de beni seviyorsan Neriman'ım, kahveye o minnoş ellerine yaptığın kol böreğiyle gel. Ben anlarım o zaman cevabını. Biliyorum bizim mahalle dedikoduya bayılır. Sakız etmeyelim aşkımızı ağızlarına, değil mi Neriman'ım?
Etmeyelim aşkım. Ay yemin ediyorum bu bana sırılsıklam aşık. Helal be Neriman. Hala genç kız gibi adamlara mektup yazdırıyor mu ya? Helal sana be, helal. Dur bak, ha ne diyor? Hayatımın aşkı, seni seven Mahmut. Ay. Mahmut, Mahmut. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Gol be! Bu önemli. Alo Memo. Alo Can, ne yaptın kardeşim? Ben ders çalışma bahanesiyle arkadaşımın evine geldim. Sen ne yaptın? Vallahi ben de hasta ayağına yattım. İyi, ucuz atlattık. Var ya, aslında orada olmak vardı he. Bir yere saklanıp onları dikizlerdik. Ne matrak olurdu.
Memo, soğukta durma, gel.
Geldim geldim. Hadi ben kapatıyorum. Sonra konuşuruz, eyvallah.
Yarasın Mahmut'uma, aslan Mahmut'um. Tam da ağzına layık. Aha geldi bizimkinin zamazingosu.
Neriman, üç koca eskittim, bulamadım böyle bir tane. <laughs>
Üçüncüsü fena değildi de o da senin gibi prostattı, üstüne afiyet.
Hay benim prostatım kadar taş düşsün başına. <laughs>
Pilim bitmiş hala bize laf anlatıyorsun.
Vay abim. Seni mi gönderdiler ya? Gerek yoktu, biz kendi imkanlarımızla gelirdik.
Onur Bey'in emri.
Öyle mi? Hı hı. Doğru, sen de emir kulusun yani bir yerde. Abla! Abla!
Geldim, tamam.
Kadın işte bir saatte anca hazırlanıyor.
Memo bak emin misin oğlum? İyisin değil mi? Bak istersen gitmem.
Yok anne ya sen git, ben zaten uyuyacağım şimdi.
Hadi gidin kızım. Ben buradayım. Aa, sizi kim büyüttü bugüne kadar? Kızacağım ama bak. Hadi.
Tamam tamam doğru diyorsun tamam. Hadi anne. Oh. Hadi anneciğim. Ateşi falan çıkarsa hemen ararsın beni tamam mı?
Ararım ararım merak etme.
Hadi gel. Geç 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 geç.